Tesla alanlar 3 yıl sonra araçlar ellerinde mi kalacaklar? Asla kalmayacak arkadaşlar. Belki aldığımız düşük menzilli araçlar, standart range olarak aldığımız Tesla'lar şu anda düşük menzilli olarak kalabilir. Bundan 2 sene, 3 sene sonra çıkacak teknolojiyle, belki yeni pil teknolojisiyle 1000 kilometrelerin üstüne çıkacak bu menziller. E ne olacak bizim araçlar, çöp mü olacak? Tabii ki olmayacak. Yani şu an bizim üstünde bindiğimiz araçlar inanılmaz teknolojik araçlar. Sürekli data topluyor, kendini sürekli güncelleyebiliyor. Yeni bir teknoloji olduğunda bunu arabaya yansıtabiliyor. Zaten amacı da bu. E pil ne? Pil şu anda bile açıklandı. Yani halihazırda bu pillerin 130 bin kilometre garantisi var. Bir sorun yaşadık. İstediğimiz kadar gitmedi bu piller. 300 bin liraya alıyorsun, yeni pil takıyorsun. Yeni pil teknolojisi geldi diyelim. Alırsın abi, arabaya takarsın buna. E bu da olur 1000 kilometre menzil sana. Ne olacak yani, bunlar çöp mü olacak? Olmayacak tabii ki dostlar. Yani eğer uzun vadeli böyle planlar yapıyorsanız bunları da düşünün. Bu arabalar her anlamda çok teknolojik. Menzil anlamında da teknoloji gelişirse eminim ki bu araçlar da yolda kalmaz. O teknolojiye bir şekilde ayak uydururlar. İçiniz rahat olsun.